Full Force takımı geçen sezonun yarı finalisti altın playoff'ta Full Force takımı bu sezonki ilk maçına çıkıp altı üç gibi net bir skorla galip gelmesini bildi. Kaptan Ercüment yanımızda şimdi. Kaptanım, güzel maç, güzel asistler. Neler düşünüyorsunuz öncelikle? Full Force bu sene neler yapacak? Hedefi nelerdir?
Valla kapanış liginde ilk maçımıza çıktık. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Takımı biraz toparlamakta zorluk çektik ama e, açılış ligindeki kadromuzu bozmadık. İskelet kadromuz aynen devam.
Hı hı.
Sadece sürpriz bir transferimiz var. Bakalım onu önümüzdeki hafta içerisinde açıklanacak ama haberde çıkmış galiba.
Onu da haberde, e, evet ama e, röportajda e, Hasan söyledi, bize iletti.
Sürprizliği kalmadı galiba.
Hasan bomba gibi açıklamalarla Full Force'a neden olduğunu da açıklayacakmış.
Evet. Dejavu takımından Hasan arkadaşımızı transfer ettik. Ona güvenimiz sonsuz. Geçen sene e, Dejavu takımında neler yaptığını gördük.
Hı hı.
Bu sene Şahin abiyle ikisi defansta herhalde geçilmez diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
E, bugün eksiklerimiz vardı. Kaleci İbrahim yoktu. Yerine Atıf arkadaşımız var misafir olarak. İşte e, Elvan yoktu. E, Özkan yoktu forvette.
Özkan yoktu.
Onların yokluğunu hissettik tabii aslında ama yerine oynayan arkadaşlarımız da ellerinden geleni yaptılar.
Kadir yoktu. Hı hı.
Feridun hocamız yoktu. Takımın itici gücü.
Aynen.
Onun eksikliğini fazlasıyla hissettik. Buradan kendisine <laughs> saygılar, sevgiler iletiyoruz. Kendisi Çeşme'de hem e, tedavisini sürdürüyor.
Dinleniyor muhtemelen.
Evet.
Hı hı.
Sevgilerimizi gönderiyoruz buradan. Kazandığımız için mutluyuz. E, ilk maçı altı üç kazandık. İnşallah bundan sonra devamını getiririz.
Bu sezon hedef nedir Full Force takımının?
Yani Full Force takımın hedefi her zaman final. Tabii e, Feridun Hoca her zaman söyledi açılış liginde maçlardan sonra.
Hı hı.
Hedefimiz İstanbul diye. O hedefimizden sapmadık. İnşallah o hedefi sonuna kadar kovalayacağız. Bundan sonraki maçları da inşallah böyle farklı şekilde galip geliriz.
İnşallah.
İstediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık ama ilk maçın vermiş olduğu bir şeylik vardı, tedirginlik vardı.
Hı hı. Buna rağmen gene Full Force takımı paslarla, duvar paslarıyla sonuca giderek galip gelmesini bildi.
Galip, evet, eksiğimize rağmen yine de evet, evet.
Bundan sonraki maçlarında da Full Force takımına başarılar diliyoruz Ercüment Kaptanım.
Evet. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Sağ ol. Çok sağ ol. İyi akşamlar.
Sağ olun.